Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, yayınımıza hoş geldiniz. Hepinizi Allah-u Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Eğer sesin net olarak geldiğini öğrenebilirsem yayına başlayacağım. Acaba sesim net olarak geliyor mu? Duyabiliyor musunuz beni net bir şekilde? Bir seste problem var mı acaba? Yok sanırım. Bir tanesi yazarsa <clears throat> ses net midir değil midir diye. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Ahzab suresinin 6. ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki işte ve 53. ayette birleştirdiğimiz zaman anlaşılıyor. Resulullah'ın eşleri müminlerin anneleridir. Onlarla evlenmeniz ondan sonra, yani onunla evlilikten sonra onunla evlenmeniz haramdır, yasaktır, caiz değildir. Şimdi bir tane ateist arkadaşımız dedi ki ya dedi bu Kur'an'ın dedi kadınlara yaptığı en büyük zulümlerden bir tanesidir dedi. Biliyorsunuz onlar böyleler. Neymiş efendim zulüm? Şu. Şimdi Muhammed ölse geride kalan eşleri başka bir erkekle evlenemeyeceği için koca sevgisinden mahrum, koca şefkatinden mahrum, çocuk edinmekten mahrum, ya bir erkekle duygusal, psikolojik yakınlık kurmaktan mahrum, kocası olamayacak. Herhangi bir Müslüman erkek onunla evlenemeyecek. Belki himayesi de olmayacak gibi. O zaman bu zulüm değil mi diyor. Niye Allah-u Teala böyle bir yasak koydu? Neden işte evlenemesinden? Ne problem var bunda yani? Bu problem, bu yasak onlar için bir problem değil mi? Zulüm değil mi diye itiraz ediyorlar. Ama arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i dikkatlice okursanız bu sorunun Kur'an-ı Kerim'de net olarak cevaplandığını görebilirsiniz. Allah-u Teala evet Ahzab suresinin 6. ayetinde müminlerin anneleridir diyor Nebi'nin eşleri. 53. ayette de onlarla evlenmeniz yasaktır diyor. Ama 6 ile 53 arasında bir yığın ayet var. Onlara da bakın bir zahmet. Bakalım ne diyormuş Allah-u Teala. Bakın. Ahzab suresinin 28. ayetinden başlayalım. Önce problemi ortaya koyduk. Sonra çözümü ortaya koyalım. Şöyle diyor Allah-u Teala. Ahzab 28. Ey Nebi, eşlerine de ki eğer dünya hayatını ve onun süsünü istiyorsanız gelin size mal mülk vereyim ve sizi kendimden güzelce ayırayım. Ama eğer Allah'ı, elçisini ve ahiret yurdunu istiyorsanız bilin ki Allah sizden iyi davrananlara büyük bir ödül hazırlamıştır. 30. ayete geçiyoruz. 28, 29, 30 okuyoruz. Nebi'nin hanımları, sizden kim ispatlanabilir bir zina yaparsa cezası onun için ikiye katlanır. Bu Allah'a kolaydır. Şimdi başa alın, teker teker gidelim. Ey Nebi, eşlerine de ki dünya hayatının süsünü istiyorsanız gelin size mal mülk vereyim, sizi kendimden ayırayım. Değerli kardeşlerim, bakınız burada ne diyor? Resulullah eşlerine diyor ki eğer benimle evli kalmak istemiyorsanız size mal mülk vereyim, sizi güzellikle kendimden ayırayım. Bir şey dikkatinizi çekti mi? İkide bir İslam dininde kadınların boşama hakkı yoktur deniliyor. Ama ayet öyle mi diyor? En tepedeki zatı boşayabiliyorlar. En tepedeki zatı boşayabiliyorlar. Böyle söylüyor işte. Bak diyor ki dünya malını hayatının üstünü istiyorsanız onların isteğine bırakıyor.
Size mal mülk vereyim, sizi kendimden güzelce ayırayım. Hani İslam dininde kadınların boşama hakkı yoktu? Nereden çıkartıyorsunuz siz bunu? Bak Allahu Teala Muhammed Aleyhisselam örneğinde en tepedeki zatla durumu izah ediyor. Burada birkaç şey dikkatimizi çekiyor. Şimdi şöyle bir itiraz gelir. Ya sonunda diyor ki ey Nebi sen boşa. Yani ben boşayayım. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. İslam hukukuna göre eğer erkek boşarsa verdiğim malları geri alamaz. Kadın kendisi giderse o zaman aldıklarını vermek zorundadır. Ki bu da evliliği böyle ticari menfaatleri için kimse kullanmasın diye bir şeydir, kuraldır, kayıttır. Yani mesela ben evlendim, eşime 100 bin lira verdim. Sonra dedim ki ben seni artık istemiyorum, senden boşanmak istiyorum. Tamam, o 100 bin lira onda kalır. Ama o benden ayrılmak isterse o zaman verdiklerimi geri vermek zorunda. Benim ona verdiklerimi geri vermek zorunda. Dolayısıyla Resulullah da İslam hukukuna göre burada erkek olduğu için ne diyor? Size gelin mal mülk vereyim. Bakın bu boşama baştan atma savmak değil. Yardımsız, parasız, pulsuz bırakmak değil. Size mal mülk vereyim. Sizi kendimden güzelce ayırayım. Bu da önemli. Neden güzelce ayırayım diyor? Ya peygamber bu kadını boşamışsa demek ki bu kadın kötü bir kadın. Böyle ahlaksızlığa bulaşmış olmalı. Bir pislik yapmış olmalı diye akıllara şüphe gelmesin diye ya siz nefret ettiğiniz, pislik gördüğünüz, bu pis bir işe bulaştırdığınız kadına boş güzelce boşayıp bir de mal mülk verir misiniz? Vermezsiniz. O zaman buradan şunu anlıyoruz. Resulullah'ın eşleri onunla evli kalmak istemiyorlarsa kendi itibarlarını kaybetmeden mal mülk edinerek bal gibi de başka erkeklerle evlenir, onunla evliliklerine son verebilirler. Bu da İslam hukukunda en tepedeki zat örnek gösterilerek kadının boşama hakkı olduğunun en büyük ispatlarından bir tanesidir. İkinci ayete geçelim. Yani Ahzab 29'a geçelim. Ama eğer Allah'ı, elçisini ve ahiret yurdunu istiyorsanız bilin ki Allah sizden iyi davrananlara büyük bir ödül hazırlamıştır. Bu ayet-i kerimeden de anlıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le yaşamak mı istiyorsunuz? İşte şartları böyle. Yani başka erkeklerle evlenemezsiniz. Ama eğer ayrılmak mı istiyorsunuz? Onda şartları böyle güzellikle boşanırsınız, mal mülk sahibi olursunuz. Şimdi burada zorlama mı var? Yoksa tercih mi sunulmuş? Tabii ki tercih sunulmuş. Hakları elinden alındı. Ne alakası var efendim? Kimsenin elinden hiçbir şey alındığı falan yok ki. Resulullah'la evli kalmak istiyorsan şartları şöyle şöyle şöyle. Ondan ayrılmak istiyorsan şartları şöyle şöyle şöyle. Kaldı ki ondan ayrılmak isteyenleri de ayet-i kerimede Allah-u Teala tehdit etmiyor ki. Sizi cehenneme atacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye demiyor ki. Gayet insani bir şey. Peygamber bile olsan sen iyi hoşsun ama seninle anlaşamayabiliriz. Senin bazı istek ve arzuların, ne bileyim işte sürekli şunu davranman, şöyle yapman vesaire. Ya benim için ideal bir koca değilsin deyip de ayrılabilir. Mal mülk de alır, itibarını da korur. E siz nereden çıkardınız? Peygamberin işte İslam hukukunda kadının boşama hakkı yoktur, son sözü erkek söyler. Öyle demiyor ki. Git karılarına sor diyor. Seninle evlenip kalmak istiyorlar mı, istemiyorlar mı? Ayrıca burada bir cebir de yok ki. Bir zorlama yok ki.
Kadınların ellerinden alınan bir hak yok ki. Onlara tercih sunulmuş. Onu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun? İşte annelerinizdir. Onlarla Resulullah'tan sonra evlenmeniz yasaktır ifadeleri de bu hükümler üzerine bina edilir. Tercihini Resulullah'la evli kalmaktan yana yapmışsa o zaman başka erkeklerle evlenmesi zaten mümkün değil. Şöyle söyleyelim. Onun ardından başka erkeklerle evlenmeniz haramdır. Yani müminlerin onlarla evlenmeleri haramdır derken bu teklif Resulullah hayatta olduğu sürece geçerlidir. Yani o hayatta olduğu sürece onunla evli olan kadınlar dilerse boşanırlar, dilemezse boşanmazlar. Boşanırlarsa şartları şöyle şöyle şöyle, boşanmazlarsa şartları şöyle şöyle şöyle. Ahzab suresinin 28 ve 29. ayetlerini okuduğumuz zaman görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle evlenen kadınlara bir ihtiyar sunulmuş, bir tercih hakkı sunulmuş. Bu tercih hakkını kullanmışlar. Burada herhangi bir gasp, herhangi bir cebir, herhangi bir zorlama var mı? Yok. İster şu iş yerine çalışırsın, ister bu iş yerine çalışırsın. İster şu erkekle evlenirsin, ister bu erkekle evlenirsin, ister bu kadınla evlenirsin, ister bu kadınla evlenirsin. Netice itibarıyla şartları sana sunuluyor, sen de kabul ediyorsun. Bir zahmet evlenenlere de dışarıdan müdahale edilmesin. Resulullah'ın eşleri bu şartları kabul etmişse yüzlerce yıl sonra lütfen arkalarının dedikodu yapmayalım. Onlar bundan memnunlarsa siz de memnun olmak zorundasınız arkadaşlar. İkide bir özel hayat çığırtkanlığı yapıp da başkalarının özel hayatına zaten bilmediğiniz, anlamadığınız şeyde saldırmayın lütfen. Bu çok kötü bir şey. Ama şu var, biz derdimizi hani tırnak içinde söyleyeyim gelenekçi yapıyı anlatabildik mi ki elin atesini anlatalım. Çıktı Cevat Akşit, İslam dininde evlilikte son sözü erkek söyler dedi. Kapattı, kapattı gitti konu. Kaldırıp attı. Yani ayetleri bütüncül bir şekilde baktığımız zaman aslında cevap vermekte zorlanacağımız bir şey yok. Allah-u Teala kadınlara, tekrar ediyorum, eşlerine tercih hakkı sundu. Onlar da onu tercih ettiler. O şartlarda tercih ettiler. Sorun ne? Sorun yok. Dolayısıyla ellerinden almış bir hak falan yok yani. Bu bir imtihan dünyasıdır. Her tercih bir vazgeçiştir. Bir şeyi tercih edersiniz, öbüründen vazgeçmiş olursunuz. 30. ayete geçelim. Ey Nebi hanımlarım! Sizden kim ispatlanabilir bir zina yaparsa işte cezası onun için ikiye katlanır. Bu Allah'a kolaydır. Kardeşlerim bir şey dikkatinizi çekti mi? İslam hukukuna göre, yani mezheplerin hukukuna göre, mezheplerin İslam hukuku diye anlattığına göre evli bir kadın ya da evli bir erkek zina yaparsa cezası nedir? Recimdir. Şimdi peygamberin hanımları neticede bir erkekle evli değiller mi? Yani onun evli değiller mi? Evet. O zaman onlar zina yaptığı zaman cezası recim değil mi? Ölüm değil mi? Evet. Peki ölümü nasıl ikiye katlayacaksınız? Bak diyor ki sizden biri zina yaparsa diyor cezası ikiye katlanır. Hadi ölümü ikiye katlayın bakalım. Hadi ölüm cezasını ikiye katlayarak verin. Veremezsiniz. Çünkü recim cezası yok.
Yani bu ayetlerin pratiği yok. Senin bahsetmiş olduğun mantığa göre bu ayetler boşa düşüyor. Ama eğer Kur'an-ı Kerim'de kadın ve erkeğin cezası, zina yapan cezası 100 değnektir dersen hem ahirette hem dünyada bunun cezasının ikiye katlanması mümkündür. Dolayısıyla recimin olmadığını da anlıyoruz. İşte bu ayetleri dikkatlice okuduğumuz zaman aslında pek çok sorunun cevabı Kur'an-ı Kerim'de var. Mesela bu konuyla alakalı Hud suresinin 15, 16, İsra 18, efendim İsra 19, İsra 32, Nur 2, efendim başka ayetler, Bakara suresindeki boşama ayetleri, Talak suresindeki boşama ayetleri efendim dikkatlice okunduğu zaman görüyoruz ki biz Müslümanların zor durumda kalmamız mümkün değil. Sadece kendi kitabımızı bilmediğimiz için, kendi kitabımızda aramızda şu arkamda gördüğünüz kitaplar, şu duvarlar olduğu için kendi dinimizi anlayamıyoruz ve elin ateistinin önünde cevap veremiyoruz. Aslında cevabı olan bir konuda haklı olan biziz, güçlü olan biziz, konuşmamız gereken biziz, biz pısırık kalıyoruz. Bu bizim için utanç vesilesi. Bu hoş bir şey değil arkadaşlar. Neden haklıya susalım ki? Neye inandığımızın farkındayız. Neyi söylediğimizin farkındayız. Bakın ne diyor burada? Ey Nebi eşleri, ey Nebi eşlerine de ki eğer dünya hayatının süsünü istiyorsanız size gelin mal mülk vereyim, sizi kendimden güzelce ayırayım. İtibarını bozmadan, parasız pulsuz bırakmadan, rencide etmeden benden ayrılmak mı istiyorsunuz? Benimle evli mi kalmak istiyorsunuz? Onlar evli kalmayı tercih edince şartları budur. Efendim işte başka erkeklerle evlenmeyeceksiniz. İşte müminlerin anneleri sıfatı alacaksınız. Muhammed Aleyhisselam hayattayken biz seninle yaşamak istemiyoruz, senden ayrılmak istiyoruz derlerse bir, kadınların boşama hakkı vardır. İki, müminlerin anneleri olma özelliğini kaybederler. O sıfat bu şartlarda. Dolayısıyla Allah-u Teala açın okuyun lütfen. Şeyi birleştirin. Ahzab 6, 27, Ahzab 6, 28, 29, 30 ve 53. ayetleri bir araya getirdiğiniz zaman özetle söyleyelim. Muhammed Aleyhisselam'ın eşlerine Muhammed'le evli kalırsanız şartları şöyle şöyle, evli kalmak istemezseniz şartları şöyle şöyle diye bir seçim, bir tercih hakkı sunulmuş. Onlar da Muhammed Aleyhisselam'la evlenmeyi tercih etmişler. O yaşantıyı kabul etmişler. İmtihanların böyle olmasını istemişler. Dolayısıyla herhangi bir zorlama, herhangi bir haklarının yenmesi, mağdur edilmeleri, mahcup edilmeleri söz konusu değil. Pekala da evli kalmayabilirlerdi. Pekala da istemeyebilirlerdi ve kendileri de zor durumda kalmadan, toplum içerisinde alçaltılmadan başka erkeklerin hayatlarını sürdürebilirlerdi. Ama onlar Muhammed Aleyhisselam'la evli kalmayı tercih ederek müminlerin anneleri olma sıfatını hak ettikleri gibi Resulullah'ın vefatından sonra da artık herhangi bir mümin erkeğin onlarla evlenmesi, çünkü annesi kabul edildiği için insan annesiyle evlenmesi zaten böyle bir şey düşünülemez. Bu açıdan da mümkün değil. Herhalde zannediyorum ki konu netleşti arkadaşlar. Daha fazla detaya girilebilir. Daha fazla ayrıntı verilebilir. İslam hukukunu incelediğiniz zaman, boşama hukukunu incelediğiniz zaman mesela Bakara suresinde Allah-u Teala diyor ki erkek diyor boşarsa şunu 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 yapsın. Önce uzunca bir anlatıyor. Sonra da diyor ki kadınların da böyle bir hakkı vardır.
Kadınların da böyle bir hakkı vardı. O hakları nasıl kullanacağı, işte mesela diyor ki onlardan güzellikle ayrılın. O güzelliklerin örneğini de veriyor. İşte Resulullah'a mesela boşanmak istiyorsan böyle böyle davran diyor. Demek ki aziz dostlar, mevzuya Kur'an-ı Kerim'e girildiği zaman cevabını verebiliriz. Çok rahat bir şekilde. Hatta sorun bile değil bizim için. Problem bile değil. Birilerinin kafasına dert olmasın. Ya işte Muhammed Aleyhisselam evlendi. Ondan sonra hiçbir erkekle Müslüman kadınlar evlenemeyeceğine göre o zaman bu kadınların bir kocası olmayacak. Bir çocuğu olmayacak. İşte onların duygusal, psikolojik ihtiyaçlarını karşılayacak bir eşleri olmayacak gibi şey. Bu zulüm değil mi gibi bir düşünce aklınıza gelmesin. Allah-u Teala şartları söyledi. Allah-u Teala neyi tercih ediyorsunuz? Buyurun tercihinizi yapın dedi. Onlar da Resulullah'ı tercih ettiler. Normal olarak yani en basit tabirle birbirleriyle evlenmeye karar veren, evli kalmaya karar veren iki kişiye bizim de karışma hakkımız yok. Dolayısıyla bence bu konu altında bir şey aramayın. Mevzuyu lüzumsuz yere köpürtüp köpürtüp durmayın. Kur'an-ı Kerim mevzuyu net bir şekilde ortaya koymuştur. İşte eğer Resulullah'tan ayrılmış olsaydı eşleri tabii ki başka bir erkekle de evlenebilirlerdi. Çünkü evlenme yasağı yok yani. Boşandıktan sonra da bir başkasıyla evlenemezsin diye bir yasak yok yani. Yani bu evlilik üzerine bence çok gitmeyin. Hatta size şunu söyleyeyim. İslam karşıtlarının İslam'a saldırıp sataştıkları yerler bu dinin en mükemmel yerleridir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafa karıştıracak bir şey yok. Yeter ki ayetleri sıralı, düzgün, birbirleriyle bağlantılı şekilde okuyalım. Allah-u Teala önümüzü aydınlık etsin. Allah-u Teala bize yardım etsin. Ufkumuzu genişletsin. Kur'an'la yaşayalım. Kur'an'la kalalım inşallah. Kur'an-ı Kerim bize yeter. Hepinize Allah'a emanet ediyorum aziz kardeşlerim.